Dinlerin, dillerin ve medeniyetlerin birlikte huzur içinde yaşadığı aranan barışın sembolü Medeniyetler şehri Hatay. Hatay, dinler mozaiğinin ezan, çan, hazzan birlikte yaşandığı bir kenttir. Antik kentleri, inanç merkezleri ve sayısız tarihi eserlere sahip şehrin merkezi konumunda bulunan Antakya, birçok dinden ve inançtan insanların huzur içinde yaşadığı, cami, kilise ve havranın bir arada olduğu inanç turizmin merkezi olan bir kültür merkezidir. Hatay'ın Antakya ilçesinde kültürel mirasımızın parçası olan bu ibadethaneleri sizler için gezdik ve tarihini araştırdık. Saint Pierre Kilisesi. Dünyanın ilk mağara kilisesi Saint Pierre, doğal bir mağara olup eklemelerle kiliseye dönüştürülmüştür. İsa'nın on iki havarisinden biri olan Saint Pierre, Antakya'ya milattan sonra yirmi dokuz kırk tarihleri arasında gelmiş ve Hristiyanlığı yaymaya çalışmıştır. İlk dini toplantının yapıldığı bu kilisede cemaat ilk kez Hristiyan adını almış, Saint Pierre Kilisesi bu özelliği nedeni ile bin dokuz yüz seksen üç yılında Papa altıncı Paul tarafından Hristiyanlar için haç yeri ilan edilmiştir. Her yıl yirmi dokuz Haziran'da Katolik Kilisesi'nce burada bir ayin düzenlenmektedir. Habibi Neccar Camii. Anadolu'da inşa edilen ilk cami Habibi Neccar Camisi. Antakya'nın altı yüz otuz sekiz yılında Müslüman Arapların eline geçtiği dönemde inşa edilmiştir. Bu cami adını Hazreti İsa'nın havarilerine ilk inanan ve bu uğurda canını veren bir Antakyalı'dan almaktadır. Bu hikaye Kur'an-ı Kerim'de Yasin suresinde yer almaktadır. Cami, Memlük hükümdarı Baybars zamanında eski bir tapınağın yerine yapılmıştır. Caminin kuzeydoğu köşesinde yerin dört metre altında Habibi Neccar'ın ve Şemun Sefa'nın, girişte ise Yuhanna ve Pavlus'un türbeleri bulunmaktadır. Etrafı medrese odaları ile çevrilidir. Cami avlusunda bulunan şadırvan ise on dokuzuncu yüzyıl eseridir.
Antakya Ulu Camii on altıncı yüzyılda yapılmış olup Selçuklu tarzını anlatır. Tonozlu ve düz çatılıdır. Asi kenarındaki bu caminin içi diğer tüm Türk camilerinde olduğu gibi çok sadedir. İçi kıymetli halılar ile kaplı caminin duvarlarında altın harflerle yazılmış ayetler vardır. Bu caminin Memlük dönemi eseri olduğu, Osmanlı döneminde birkaç defa onarım gördüğü tahmin edilmektedir. Avlusu geniş, taş döşemeli, şadırvanlıdır. Üzerinde bin sekiz yüz yetmiş iki depreminden sonra onarıldığını gösteren bin sekiz yüz yetmiş dört tarihli bir kitabe bulunmaktadır. Antakya Katolik Kilisesi. Fransa'dan Antakya'ya bin sekiz yüz kırk altı yılında gelen Kapüçin rahipleri bin sekiz yüz elli iki yılında Sultan'dan Antakya'da Katolik Kilisesi kurmak için izin aldılar. Kilise birkaç yıl sonra yapıldı ve doksan yıl kullanıldı. Ancak bin dokuz yüz otuz dokuz yılında şehrin yeni bir mahallesine taşınmaya mecbur kaldılar. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında ise bulundukları arazi istimlak edildiği için yüz elli yıllık eski bir eve taşındılar. Günümüzde kilisenin ziyaretçi sayısı yetmiş civarındadır ve Ortodoks kardeşleriyle birlikte Hristiyan müjdesini yaşamaya devam etmektedirler. Antakya Ortodoks Kilisesi. Yapımına bin sekiz yüz altmışlı yıllarda başlanan bu kilise bin sekiz yüz yetmiş iki yılında meydana gelen büyük bir deprem sonucu yıkılmış. on dokuzuncu yüzyılda tekrar inşasına başlanmış ve günümüzdeki halini almıştır. Dikdörtgen planlı bir kilise olup sağında çan kulesi bulunmaktadır. Avlusu revaklarla çevrilmiştir. Kilise günümüzde ibadete açıktır. Antakya Patriği tarafından yönetilen kilise, kendini Havariler Petrus ve Paulus tarafından Antakya'da oluşturulan Hristiyan topluluğunun devamı olarak görür. Antakya Musevi Havrası. bin yedi yüz yıllarında yapıldığı tahmin edilen Musevi Havrası'nın içinde beş yüz yıllık el yazması Tevrat bulunmaktadır. Günümüzde ziyaretçi sayısı azalsa da hala kullanılmaya devam edilmektedir.